اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ Kalplerinde hastalık bulunanlar. اَنْ لَنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَضْغَانَهُمْ Allah onların sıkıntılarını ortaya çıkarmayacak mı sanıyorlar? Bizim sıkıntımız varsa asıl bir, bir zaman sonra yeni bir hayatın yeni bir sahnesinde sınav olarak karşımıza çıkacağını bilmemiz ve yakın bir tehdit olarak algılamamız gerekir. Yoksa önden biz bunları ayıklarsak Cenab-ı Hakk'a teslimiyetimizi, Ya Rabbi böyle bir şey başıma getirirsen bile İnşallah sabredeceğim, sen bana sabrımı şimdiden senden diliyorum. Getirme ama sana sığınırım, getirmemeni dilerim. Getirmediğin her gün bundan ötürü sana hamd ederim ama getirecek olursan da ben sana karşı sabırsız davranıp isyan edecek bir duruma koma beni hiç. Seninle karşı karşıya gelmeyi, sana asi olmayı göze alamam. Bunu hiçbir zaman istediği, isteyemem. Böyle bir duruma kalmaktan sana sığınırım diye kulun hiç yaşamadığı ama sadece hayalinde döndürdüğü için korkuya dönüştürdüğü ve bundan ötürü olmamış bir şeyden ötürü Cenab-ı Hakk'a sığındığı bir boyut olağanüstü güzel ileri tedbir e, örneğidir. Bunu Cenab-ı Hak bize öğretti. Zaten otomatik gelişir. Biz bunu okuduğumuzda içimizden böyle bir şey senin başına gelse ne yaparsın, sabreder misin diye. Demin ben kadını, kadının kaybettiği evladına sabrını anlatırken muhtemelen bazılarımızın içerisinde aynı durumda olsaydık ne yapardık düşüncesi ya o an ya da daha sonra bir şekilde gelip kendisini yoklamış olabilir. Çünkü Cenab-ı Hak bizi önce hissiyatımızda yoklar. Dolayısıyla sabrın Cenab-ı Hakk'a karşı ibadet düzleminde, masiyete karşı, günahlara karşı direnç, günahlara tekrar geri dönmemek hususunda yine bir sabır, sabıra ihtiyacımız var. Cenab-ı Hak فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ آثِمًا اَوْ كَفُورًا. Rabbinin hükmüne sabret, günahkarlara uyma, kefur, nankör kimselere uyma. Adam namaza başlayacağım demiş, artık günahlara tövbe ediyorum diyor. Bundan böyle Cenab-ı Hakk'ın dinini öğrenecek, Allah Azze ve Celle'nin siretini, sünnetini öğrenecek ve akledip adım adım ikna oldukça yol alacakken onu bundan vazgeçirmeye, tekrar eski günahlara çağırmaya e, çabalayan bir çevre var. Günahkar bir çevre var. Cenab-ı Hak diyor ki فَلَا وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ آثِمًا, günahkarlara e, uyma. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا, zikrimizden kalbini gafil kıldığımız o kimselere itaat etme.
Dolayısıyla günahın peşine gitmemek. Ya eyyühellezine amenu la tettebi'u hutuvati'ş-şeytan. Şeytanın adımlarının peşine izlememek üzere sabır. Özellikle tövbe etmiş kimseler açısından ilk durakta önlerine sabır gelir. Ama burada tövbe ettin eğer sabretmedinse bu tövbeyi nasuh olmaz. Öylesine bir tevbe olur. Ardında kararlılık olmayan, ardında başa götürmek için bir niyet bulunmayan bir şey. Dolayısıyla tevbeyi de nasuh hale sabır ile getirebiliriz. Niyetimizi alarak bir daha yapmamak üzere azmü, cezmü kastederek. Bir başka boyut, vaktim doldu, hemen hızlıca toparlayayım. Geldik bu kez kendi aramızda, yatayda, biri birimize karşı olan süreçte. Burada da sabıra ihtiyaç var. Zaten pek çoğumuz ilk baştan burada anlıyoruz sabrı. İşte biri yanlış yaptığında, biri kötü konuştuğunda, biri ters hareket yaptığında, biri trafikte önümüzü sıkıştırdığında. Sabır bizce hep çoğu zaman böyledir. Ama sabır esas itibariyle iman yolculuğunda, ibadet yolculuğunda, günahkarlara, günahlara karşı Cenab-ı Hak uğrunda onunla olan ilişkimizde. وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ İlk inen ayetlerdir. Rabbin için sabret. فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ. Cenab-ı Hak onlar seni aşağıladığı, küçük düşürdüğü bu sözlere sabret dedi. Sabret. Allah Azze ve Celle'ye davet ederken, insanları Allah'a çağırırken gelen aşağılamalar, istihzalar, küçük düşürmeler, sabret. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Onların söylediklerinden ötürü senin göğsünün nasıl daraldığını biliyoruz. Sabret. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'den sabrı bu denli çok istedi. Kötü bir şey olaydı hiç bu kadar yoğun, bu kadar e, bolca Resulüne, ulul azım en çok beğendiklerine yaşatır mıydı bunu? Bir de böyle bakmak lazım. Eğer sabırdan nasibimiz artıyorsa o zaman Cenab-ı Hak katında da değerimizin arttığına, artmasına yorarak, iyiye yorarak daha fazla ve e, Cenab-ı Hak'tan e, kararlılık dilenmemiz, Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyet dilememiz ve bunu iyiye, güzele yormamız güzel bir netice e, hasıl olacak diye. Bolca geliyor, daha fazla sabır yoklanıyor. Ya Rabbi benim buldun, niye bana geliyor? Bu böyle, bu kötüye yorma olur. Ama önceki örneklere bakarsanız sabrı en yoğun yaşatılmış örnekler peygamberler, eşeddül belaya el-enbiya ve özellikle de ulul azm peygamberler. O yüzden Cenab-ı Hak fasbir kema sabara ulul azmi minar rusul. Rasullerden azim sahibi olanlar, onlar nasıl sabrediyorlarsa sen de sabret.